sekiz aylık hamile Mizgin Doru ve dört yaşındaki kızı Sultan'ın katledilmesinin üstünü örtme vazifesi Batman Valiliğine düştü. Vali Ahmet Turan önce sivilleri P K K vurdu dedi. Daha sonra bir inşaatta çıkan çatışmada dur ihtarına uyulmadığı için ölü ele geçirildiler açıklamasını yaptı. Çelişkili açıklamaların ardındaki gerçek görgü tanıklarının anlatımları ve görüntülerle ortaya çıktı. Buna göre çatışma sivillerin tarandığı Bahçeli Evler Mahallesi Aydın Konak Kavşağı'nda değil, Şafak Mahallesi'ndeki inşaat halinde bir binada yaşandı. Görgü tanığı çatışmayı anı anına cep telefonuna kaydetti. Zırhlı polis araçları ve özel harekat polislerinin görüldüğü görüntülerde H P G gerillalarıyla polisler arasında şiddetli bir çatışma çıktığı anlaşılıyor. İnşaat uzun süre taranıyor. Ardından dört patlama sesi duyuluyor. Sesin polislerin inşaata attığı bombaya ait olduğu anlaşılıyor. İleriki dakikalardaysa bir kişinin polis aracına götürüldüğü görüntü var. Görüntülerde polisin kafasına sık vur sözleri valiliğin çatışma sonucunda ölü ele geçirildiler iddiasının aksine bir kişinin infaz edildiğini ortaya koyuyor.
Bu vahşet anı görgü tanığının anlatımıyla da doğrulanıyor. Bir kişiyi yakalamışlardı. Bir taraftan tekme tokat döverken bir taraftan da silah dipçikleriyle kafasına vuruyorlardı. Yakaladıkları kişiyi araca koyarak olay yerinden götürdüler. Sonra haberlerde üç kişinin de öldürüldüğünü duyunca bu kişinin infaz edildiğini anladım. Olay yerindeki izlerde de önemli detaylar var. Duvarlardan çok yerde kurşun izi ve kan göleti oluşmuş. Bu izlerde gerillanın ya yaralı ya da sağ haldeyken üzerine kurşun yağdırıldığının kanıtı.